Binlerce kişinin Amerika rüyasını bir günde bitiren olay. Florida Emlak Balonu. 1920'li yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletinde tarihin en büyük emlak çöküşlerinden biri yaşandı. 1929 Büyük Buhranı'ndan hemen önce Florida'da patlayan bu balon aynı zamanda Büyük Buhran'ın da tetikçisi olarak bilinir. 1929 Büyük Buhranı çıkmadan önce ABD'ye inanılmaz bir sermaye girişi olmuştur. Bunun en temel sebebi Birinci Dünya Savaşı sonrasında tüm Avrupa ülkelerinde savaş sebebiyle ekonomilerin çökmesi ama ABD'nin savaştan etkilenmemesidir. Bu sebeple insanlar ABD'yi yatırım yapmak için uygun bir yer olarak görmüş ve tüm dünyadan ABD'ye oluk oluk para akmaya başlamıştır. Likidite bolluğu ekonomiyi canlandırmıştır. Zenginlerin tercihi ise o dönemlerde ABD'nin gözde sayfiye yeri Florida olmuştur. Parası olan herkes Florida'da bir villa almak isteyince emlak fiyatlarında inanılmaz bir yükseliş başlamıştır. Fiyatlar arttıkça sadece ikamet amacıyla değil, yatırım amacıyla da arsa ve villa alımlarında çılgınlık baş göstermiştir. Çünkü herkes fiyatların aynı hızda yükseleceğini düşünmüştür. Nihayetinde hiç bekledikleri gibi olmadı. Yükselen fiyatlar insanlara ağır gelmeye başladı ve potansiyel yatırımcıların da iştahı kesildi. Halihazırdaki yatırımcılar da nakit akışı için eldeki varlıklarını satmaya başladılar ve böylece bu panik yayıldı. Sonrasında yaşanan bir doğal afette tüm bunlarla tuzla biber oldu. 1928 yılının 18 Eylül günü yaşanan büyük bir kasırga binlerce konutu, tahmini 13.000 ev, marinalarda demirli yatları ve tüm şehri yerle bir edince insanlar panik halinde aldıkları evleri borçlarını ödeyebilmek için ederinin çok altında satmaya çalışmıştır. Ancak talep olmayınca satış yapılamamış ve pek çok kişi iflas etmiştir. Yani pek çok insan için ABD rüyası bir günde bitmiştir.